Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Güvenlik görevlisiyle alakalı merak edilenler, sürekli güncel olarak yeni kimlik kartı alan arkadaşlar var. Bu arkadaşlar haliyle kimlik kartı aldığına göre bu mesleği yapacaklar ve bu meslek üstünde araştırıyorlar. Yeterince bilgiye ulaşamadıkları için sürekli YouTube'da videolar izliyorlar falan. Şimdi güvenlik görevlisi ne iş yapar arkadaşlar? Bunlardan bahsedeyim. Şu anda bugün pazar günü ve fabrikada bir mesai yok. Şu anda koskocaman fabrikada yaklaşık 3 kişiyiz. Bir güvenlik, 2 tane de bakımcı içeride. Şimdi bizim görevimiz burada kameraları takip etmek pazar günü. Belli başlı fabrikamızın içinde kapılar var ve bu kapılara gelebilecek herhangi bir tehdit unsurlarını engellemek. Yani kameralardan özellikle ve özellikle kapıları takip etmek. Kapıları takip ettikten sonra da ara sıra içeri gidip devriye atıp içeride yangın olur, duman olur, ya herhangi bir olumsuz durum olur, elektriklerde problem olur, tuvaletin sularında problem olur. Bunları kontrol etmek, fabrikanın kısacası güvenliğini sağlamak. Bunun haricinde arkadaşlar bizim burada hafta içi çalışmamızda sevkiyatlarımız çok yoğun. Buraya yurt dışından araçlar gelir, normal araçlar gelir ki nerede güvenlik görevlisi yaparsanız yapın her fabrikanın bir sevkiyat bölümü vardır. Sevkiyata gelen kamyonların, tırların, arabaların biz burada kayıtlarını ve Excel'lerini alırız arkadaşlar. Bunlar ne gibi kayıtlar ve Excel'ler oluyor mesela? Örnek veriyorum firması, plakası, şoförün telefonu, kontrol eden personel, giriş, çıkış ve güvenliğin ismi. Yani biz bunları kayıt aldıktan sonra sevkiyata telefon ederiz. Abi sana şu firma, şu plaka, şu şoförün telefon numarası, şu kontrol eden personel, giriş saati, çıkış saati ve ben de en sonda bunların altına teyit atarak kendi adımı soyadımı söylerim ve bu arabaların bilgisini veririm. İçerideki sevkiyat bize der ki şu anda içerisi yoğun veya bizim işimiz yoğun, şoförü beklet, ben seni aradığımda sen şoförü içeri alırsın der. Şoföre deriz ki git müsait bir yere park et, ben seni aradığımda gelirsin. O işte iletişimi kontağı kurarsın, şoför buraya geldiğinde sevkiyatın kapılarını açarsın, şoförü kontrollü bir şekilde içeri alırsın. Bunun haricinde şirketimizde genellikle beyaz yakaların kullandığı havuz araçları olur. Bu her şirkette olur. Kiminde Egea, kiminde Fiorino, kiminde işte Duster. Bu şekildeki arabaları biz ne yaparız arkadaşlar? Bize burada rezerve açarlar. Biz bu rezerveye göre araçların planlamasını yaparız. Araçları dışarı verirken dış görev nedenini sorarız. Görev yerini sorarız. Görevli personeli sorarız. Görevlendirme yapan amiri memuru sorarız. Çıkış saatini, arabanın çıkış kilometresini yazarız. En sonunda araba geri döndüğünde arabanın giriş kilometresini yazar. Arabayı kontrol ederiz. Vuruk, kırık, çarık, çürük var mı diye. Eğer ki araba sağlam geldiyse biz görevimizi tamamlamış oluruz.
Bunun haricinde şirkete sürekli taşeron çalışanlar gelir arkadaşlar. Taşeron çalışanların evraklarını bizler kontrol ederiz. Ne yaparız? İşte işe giriş evrakları tam mı? İSG eğitimi var mı? İş kıyafetleri, iş ayakkabıları var mı? Bunları kontrol ettikten sonra götürürüz, insan kaynaklarına teslim ederiz. İnsan kaynakları da görevli yerlerine bu arkadaşları yönlendirir arkadaşlar. Peki güvenlik görevlisi gerçekten TikTok'taki insanların çektiği videolar gibi kolay ve basit mi? Arkadaşlar işinizi ciddiye alıyorsanız ve işinizi ciddi yapıyorsanız güvenlik görevlisi aslında riskli bir meslek. Çünkü 10 yıl güvenlik görevlisi olarak çalışırsın, hiçbir problem yaşamazsın ama şu kameralardan bir tane hırsızlık kaçırdığında ve o sırada elinde telefonla sen oynuyorsan, daha sonradan bunlar kameralardan tespit edildiğinde ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? 10 sene bir problem yaşamamanıza rağmen o bir gün 10 senenizi alır götürür, hatta hapise kadar cezası var. Örnek veriyorum, gece vardiyasında uyuyakaldın, o sırada hırsız girdi, sen bittin. Sen gece vardiyasında uyuyakaldın, fabrikanın bir noktasında yangın çıktı ve senin kameraları kontrol ettiğin bir bölgede sen bunu tespit edemedin, sen bittin. Arkadaşlar bunlardan ziyade fabrikada içeride sürekli bedenin yorulur. Ben bunu kabul ediyorum. Mesela burada kameralardan takip ediyorum. Adamlar 8 saat, 10 saat, hatta yeri geliyorlar mesaiye kalıyorlar. 12 saat bedenen yoruluyorlar. Güvenlik görevlisi bedenen yorulmaz. Genellikle otururlar. Hatta fazlasıyla otururlar ama sürekli zihnin doludur. Çünkü sürekli fabrikanın en üst segmentteki insanlarıyla iletişim halinde olmak zorundasın. Direktörler, müdürler, fabrikanın patronu. Şimdi yüksek insanların egoları da yüksek oldukları için sizi bazı bölgelerde zorlayabiliyorlar. Hani ben bu paraya bunların ağzının kokusunu niye çektiğim dediğim binlerce kez oldu. Ama ben döner ustasıyım ve pandemide ben dükkanımı kaybettim. Yani işin açıkçası battım arkadaşlar. Farklı pozisyonlar oldu. Kapatmak zorunda kaldık. Benim elimde döner dükkanından başka yapabilecek hiçbir mesleğim yok. Ve elimde şu an öyle bir sermayem de olmadığı için tek yapabileceğim çıkış noktasını güvenlik görevlisi olarak gördüğüm için şu anda güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Peki bay veya bayan bu iş yapılır mı? Evet arkadaşlar, ben bu işi yaptığıma göre ve benim ekip arkadaşlarım bu işi yaptığına göre bu iş yapılır. Zorlukları neler? Arkadaşlar anlattığım şeyler başlı başına bir zorluk zaten. Sürekli dikkat ve takip isteyen bir meslek. Onun yanında sürekli sakal tıraşı olmalısın. Sürekli temiz olmalısın. Sürekli bakımlı olmalısın. Ekip arkadaşlarınla çok iyi geçinebilmelisin. Çünkü güvenlik işi ekip işidir arkadaşlar. Bir dükkandaki ortakçılar gibi düşünebilirsiniz. Birinizin fikri birine uymayabilir. O zaman bütün güvenlikler bu pozisyonda etkilenebiliyorlar. Benim buradan gençlere tavsiyem ve kesinlikle net tavsiyem, eğer yaşınız gençse, hala bir meslek öğrenebilecek durumdaysanız kesinlikle gidip meslek öğrenin ve bu meslekte kendinizi geliştirin arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman meslek ölmez. Ama güvenlik görevlileri bize mesela joker elemanları geliyor. Gerçekten sokakta selam vermeyeceğin insanlar güvenlik görevlisi olabiliyorlar. Mesela TikTok'ta, Instagram'da gördüğünüz bu TikTok'taki fenomenler var ya, işte böyle kendini sallıyorlar, video çekiyorlar vesaire vesaire, saçma sapan hareket yapıp güvenliğin ismini lekeliyorlar. Bu tür insanlarla aynı ortamda çalışmak gerçekten zor. Kendini bilen insanlar güvenlik görevlisinde pek fazla yoklar. Ama bizim ekibimiz mesela çok güzel. Biz aynı lokasyonda yaklaşık 3-3,5 seneden beri çalışıyoruz. Biz hepimiz aynı anda toplu geldik. Güvenlik arkadaşlarımızla aramızda 10 gün, 15 gün, 20 gün kadar mesafeler var. Öyle biri 3 senelik, biri 10 günlük değil bizde. O yüzden herkes aynı işi aynı derecede biliyor. Ama bunu yönlendiremezsiniz dışarıda. Bir yere gittiğiniz zaman herkes 3 yıllıksa siz daha 10. gündeyseniz kesinlikle o ekibe ayak uydurmak zordur. Çok kolay görünse de her güvenlik noktasının kendine göre belli başlı kuralları vardır arkadaşlar. 30 yaşının üstündeyseniz ve artık meslek öğrenemeyecek potansiyelde olduğunuza inanıyorsanız, ki ben bu yaştan sonra artık bir meslek öğrenebileceğime inanmıyorum. Ben o yüzden güvenlik görevlisini tercih ettim. Ama yaşınız küçükse, 20'li yaşlardaysanız, hatta 25'li yaşlardaysanız, 25 yaşla 30 yaş arasında 5 sene var arkadaşlar. O 5 senelik kıvamda, o 5 senelik zamanda mükemmel derecede meslek öğrenebilirsiniz. Kendinizi köreltmeyin derim. Meslek öğrenin. Maaşlara geldiğimiz zaman arkadaşlar 2025 yılında bizim maaşımız şu anda 26.000 TL oldu. 8 saat ve 3 vardiya çalıştığımız takdirde. Ama içeride üretimde çalışan ve kendini bir zaman geliştirmiş olan insanlar şu an bizim fabrikamızda 40.000 lira altı alan insan yok arkadaşlar. Yani hemen hemen matematiksel olarak benim iki katım diyebilirim. 50 bin lira, 60 bin lira alanlar da var. O yüzden her zaman üretim iyidir. Mesela bir güvenlik görevlisi olmaktansa bir forkliftçi olmak daha avantajlıdır. Belki biraz daha zordur ama maaş olarak iyidir ve iş bulma olarak çok çok daha iyidir. Bugün bir forklift, mesela güvenlik sertifikası alacağınıza gidip bir forklift ehliyeti alabilirsiniz. Aynı zamanda güvenlik sertifikanızı da alabilirsiniz. Sertifikalar hiçbir zaman insanlara zarar ve ziyan getirmez arkadaşlar. Ben bu sertifikaları geleceğe dönük yatırımlar olarak görürüm. Bayanlar var mesela, hani kesinlikle el işi görmemiş, artık çalışmak zorunda oluyorlar. Evet, o insanlar güvenlik görevlisi olabilirler. Bayanların diksiyonları erkeklere göre daha düzgün olduğu için ve bayanlara karşı çok atar ve gider yapamadıkları için personellerin, işte ne bileyim dışarıdan gelen kodaman diyeyim ben bunları, kodamanları, bayanlar güvenlik görevlisini daha rahat edebilirler diye düşünüyorum.
Olacak arkadaşlara tavsiye eder miyim? Tekrar toplayıp ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Eğer ki elinizde bir meslek yoksa güvenlik görevlisi olun. Bayramınız olmaz, seyranınız olmaz. Maaşınız hiçbir zaman üste gitmez. Benim maaşım şu anda 26 bin lira. 3,5 senelik elemanım. Ama ben 3,5 sene içeride üretimde çalışsaydım şu an 40-45 bin lira para alırdım. Ama yaşım geçtiğinden dolayı bu işi yapamadım. Şimdi tekrar söylüyorum. Evet, kimliğinizi alın ama ve lakin daha farklı sektörlere yönelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.